Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birlikte dizisi herkes tarafından çok sevildi ve bu iki oyuncuyu herkes birbirine çok yakıştırdı ve bir dönem sevgili olmuşlar, sonradan yollarını ayırmışlar. Şimdi Hande Erçel Hakan Sabancı ile beraber ve Kerem Bürsin'le onları birbirine yakıştıran fanları ise onların birlikte güzel montajlı resimlerini yapmışlar ve gerçeğe benzeyen bu fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.